Riyayı kime yapıyordu insanlar? İnsanlara yapıyordu. Şahıslara yaptıkları gibi milletlere, hatta unsurlara bile yapıyorlar. Allah Allah. Nasıl yapıyorlar? Hani ben şuyum ya, ben böyle zenginim, böyle işte yapıyorum, şöyle yapıyorum, şöyle yiyorum, şöyle eğleniyorum. Bununla bir riya var ya, şöyle güzelim, böyle güzelim. Bir kademe üstü milletlere ve unsurlara yapıyorlar. Yani adam kendi milletiyle başka bir milleti ve başka bir ırkı rencide etmeye başlıyor. Onlara gösteriş yapıyor. Ben Türk'üm, ben Kürdüm, ben Çerkez'im, ben Arap'ım, ben Acem'im. Ne olursan ol, sen Allah'ın kulusun. Yapmıyorlar mı kardeşlerim? Var. Yıllarca bu milleti kardeşler o damardan yakaladılar. Değil mi? Ne hale getirdiler? Efendimiz diyor aleyhissalatu vesselam, Arap'ın Acem'den, Acem'in Arap'tan bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak inne akramakum indallahi etkakum. Allah Cenab-ı Hak kabire girdiği zaman bizi melekler gelince men Rabbük diyecekler. Rabbin kim diyecekler. Sen Türk müsün? Sen Arap mısın? Sen İngiliz misin? Demeyecekler. Muamele senin ırkına göre olmayacak. Kur'an ya eyyühen nas diyor, ey insanlar diyor. Kur'an'ın bir harfine 10 sevap var değil mi? Hiç şöyle bir şey duydunuz mu? İngiliz okursa 10, Türk okursa 100, Arap okursa 1000. Yok yok, öyle bir şey yok. Ama kardeşlerim, insanlar da bunu ne yapıyor? Artık bir üst seviyeye gitmiş. Övünecek ya, övünecek neyle övünecek? Kendi soyuyla, kendi milliyetiyle ve ırkıyla övünmeye başlıyor. Bakın şurayı ayırın. İslam kavmini sevmeyi reddetmez. Kendi milletini sev. Kendi milletine bir muhabbetin olsun. Ben ecdadımla iftihar ediyorum. Osmanlı'yla. Niye iftihar ediyorum? İslam'a olan hizmetinden dolayı iftihar ediyorum. Çünkü milliyetimiz bizim vücudumuzdur. İslamiyet ruhumuzdur. Kur'an da aklımızdır. Bir vücudun azaları gibi görür İslam. O vücudun azaları değil mi? Her biri o ruh olan İslam'ın, nasıl şu el, ayak, göz, kulak şu anda hakim kim benim vücudum? Ruh, ruh. Ruh hakim olursa değil mi? Hepsi beraber yürür giderler. Şimdi şu el bu ele dese ki ben senden üstünüm. Niye? Ben sağdayım çünkü. Allah Allah. Şu parmaklar öbürüne dese ki şu parmak ben hepinizden üstünüm. Niye? Ben uzunum yani. Allah Allah. 40. hocamın güzel bir misali vardı. Bu ırkçılığı anlatırken bunu anlatıyordu. Bir babanın evlatları, çocukları doğmuş, adını Selçuk koymuş, Şahin koymuş, işte Orhan koymuş, Cesur koymuş. Çocuklardan birisi diyor ki, Şahin dese ki ben hepinizden üstünüm. Şahin'e mikrofonu uzatıyoruz. Niye? Çünkü benim adım Şahin.
Gülersiniz değil mi? O benim adım Şahin dediği zaman Cesur der ki benim adım da Cesur. Ya isminin seni üstün kılma gibi bir özelliği olabilir mi? Sen Şahin'sin, o Cesur, o Orhan, o Ahmet, o Mehmet. Buna benzer diyor. Bir babanın evlatlarına bir isim koymuş. Allah bana Türk, beni Türk yaratmış. Seni Kürt yaratmış, onu Çerkez yaratmış, onu Arap, Alman yaratırken bize sordu mu? Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle olan bir şey ya. Sen bir insanı ırkından dolayı nasıl aşağılarsın? Nasıl ona üstünlük taslayabilirsin? O mu istedi kendisi? İki, sen Türk olduğunda senin boyun göğe mi erdi ya? Kardeşlerim, bu milleti böyle aşılamaya çalışıyorlar. Bakın tarih şeylerini okuyorum. İngiliz bir tarihçi var. Çok meşhur, ismini hatırlayamıyorum şu anda. Diyor ki Osmanlı'nın diyor mirasına konmak o kadar kolay oldu ki. İttihatçıların başladığı Türklük ve milliyetçilik ki işlerinde bir tane Türk yok ha. Bir tane Türk yok. Hep böyle mason, siyonist kesimden insanlar. İttihatçıların içerisindeki Türklük, milliyetçilik ve Arap'a karşı olan düşmanlık, Arapların içerisinde Türk'e olan düşmanlık bizim işimizi o kadar kolaylaştırdı ki. O mirasa bizi o kadar kolay ulaştırdı ki. Düşman işin farkında kardeşler. Osmanlı büyük bir devlet. Büyük bir ekmeği yemediğin zaman ne yaparsın? Bölersin. Parçaladığın zaman yutmak kolaydır. Onlar işi çözdü ama biz çözemedik kardeşler. Çözemedik. Böldüler. Benim nazarımda ve her Müslümanın nazarında bu olmalı. Allah'a iman etmiş bir Çinli, Allah'a iman etmemiş bir Türk'ten daha kıymetlidir. Başımın üstünde gezdirir. Çünkü üstünlük nerededir? Takvadadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kavmiyetçilik yapan bizden değildir. Kavmiyet uğrunda savaşan bizden değildir. O uğurda ölen de bizden değildir. Ne demek bizden değildir ya? Ya çok misalleri var da girmiyorum yani. Aman ha kardeşlerim. Bak bu millet, ya milleti de bırak. Şu dünya neler çekti ya? Şu yakın asırda. Hitler ne dedi Hitler?
Büyük ırkın Alman. Üstün Alman ırkı.
Üstün Alman ırkını yaratacağım dedi. Kardeşler milyonlarca insan öldü 2. Dünya Savaşı'nda. Bu taraftan Mussolini çıktı. Aynısını yapacağım dedi. Diğer tarafta Güney Afrika değil mi? Perişan ettiler ya beyaz siyah diye insanları. Ya hepimiz Allah'ın kuluyuz. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Kimsenin kimseden üstünlüğü yok kardeşlerim. İslam'da yıllar önce bir program izlemiştim. Irak'ta bir adamın yanına geliyor. Çok yaşlı bir adam. Adam elinde şöyle bir kağıt çıkartıyor. Diyor ki Osmanlı'nın bana verdiği kimlik bu diyor. Adı işte bilmem ne, babasının adı. Milleti diyor. Milleti. Ne beklersiniz? Diyoruz ki Türk mü, Kürt mü, Arap mı? Diyor ki milleti İslam. Bitti. Osmanlı bununla o şeye ulaştı ya. Eğer oraya yazsaydı bu Türk, bu Arnavut, bu Boşnak, bu Arap, bu Kürt yandıydı. İslam'da ya Müslimdir ya gayrimüslimdir. Bitmiştir. Müslimse Müslim'in haklarından istifade eder. Gayrimüslimse ona göre bir muamele vardır ona. Onun hakkı da orada mahfuz kalır. Yoksa kimsenin kimseden bir üstünlüğü yoktur.
Kürtler bizim kardeşimiz. Çerkezler bizim kardeşimiz. Lazı bizim kardeşimiz kardeşler. Yani aynı vatan içinde yaşıyorsun. O kadar bağ var. Ama bu tuttu mu Abdülkerim? Tutturdular değil mi? 30 bin, 40 bin tane vatan evladı bu davaya şehit verildi kardeşler. Türksün, Kürtsün. Cahilini yakaladılar, yutturdular. Sen Kürtsün, o Türk dediler.
Hala devam ediyor.
Ediyor değil mi? Ediyor. Kardeşlerim, bizim için ırkların bir kıymeti yok. Bizim için üstadımız diyor ki bir insan zatı için sevilmez. Muhabbet sıfat içindir. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Zatı için o Türk diye bu Kürt diye sevilmez. Muhabbet sıfatları içindir. Ondaki o güzel sıfatlarına bakarsın, ahlakına bakarsın, duruşuna bakarsın. Bunun için sevilir. Şu anda devam edip gidiyor. Mesele çok da bununla ilgili hususi bir ders inşallah yaparız yani. Üstadımız bu meseleyi çok güzel inceliyor. Şimdi kardeşlerim, hakikaten insanlar o riyaya öyle alışmışlar ki şahıslara yaptıkları gibi milletlere, hatta unsurlara bile yapıyorlar. Gazeteleri o riyaya dellal, tarihleri de alkışçı yapmışlar. O zaman gazeteler tabii onunla bağırıyor, değil mi? Şu anda televizyonlar, belki şu telefonlardır. Tarihlerini de alkışçı yapmışlar. Tarihte biz şöyleydik, biz böyleydik. Yani öyleydim, böyleydim. Ne oldu? Başın göğe mi erdi yani? Kardeşler bakın, kavmini sev ama kavmiyetçilik yapma. Vatanını sev, ecdadınla iftihar et. Biz ediyoruz zaten. Peygamber ordusuna mazhar olmuş bir ecdadımız var bizim. Seviyoruz. Ama şunu demiyoruz. Türk'ten başka alemde yoktur. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Sen bunu dersen adam da ne der? Ha, Kürdün de Kürt'ten başka dostu yokmuş der. Öbürü ne der? Ulan biz Türkleri dost zannediyoruz. Arap'ın da Arap'tan başka dostu yokmuş der. Ha, işte burada girer ayrılıklar, tefrikalar. Ondan sonra gavurun ağzında lokma olursun, sakız gibi çiğner atar seni. Dolayısıyla kardeşler biz bunları bir kenara koyacağız. Biz neyiz? Biz ümmeti Muhammediz kardeşler. Bizi bağlayan Kur'an'dır, bizi bağlayan İslam'dır. Milletimiz vücudumuz, İslamiyet ruhumuz, Kur'an aklımızdır. Bitti. Ruhsuz beden olur mu? Çıkar. Bak İslam'ı sök, ne olursun? Macar gibi olursun. Belki olamazsın bile. Türklerle zaten İslamiyet mezz olmuştur kardeşler. Nerede bir Türk desen ne derler adama? Müslüman derler ya. Müslüman derler. Bu yüzden şahsi hayatlar hamiyeti cahiliye ünvanı altında unsuri hayatlara feda edilmektedir. Yani şahsi hayatlar hamiyeti cahiliye, yani bu cahiliyet adetidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Evs ve Hazreç arasında var bu savaş ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsini ayaklarının altına almıştır. İslam hepsini yerle yeksan etmiştir. Delili bak, Bilal-i Habeşi Hazretleri Habeşlidir kardeşler. Simsiyahtır insan olarak.
Sahabenin arasındaki yeri çok mümtazdır ha. Kabe'nin damına çıkıp ezan okuyacak kadar. Salman-ı Farisi İranlıdır ha, Farslıdır. Fars memleketindendir. Efendimiz ne demiştir ona? Benim ehli beytimdendir demiştir ha. Üsame bin Zeyd, Zeyd bin Harise, Efendimizin azatlı kölesi, bir kölenin oğludur ki Allah Resulü ordusunun başına komutan yapmış, bütün sahabeyi onun emrine vermiştir. Köle köle. Efendimiz şuna bakmamıştır. Sen Türksün, sen Kürtsün, sen Acemsin, sen İranlısın, siz yakınsınız, siz üstü olacaksınız. Yok. Liyakatı esas almıştır. Takvayı esas almıştır. İhlası esas almıştır. Ama şimdi şahsi hayatlar, üstadımız diyor ki o ırkçılık adı altında, hamiyeti cahiliyeti altında unsuri hayatlara feda edilir. Ne canlar gitti kardeşler, ne canlar gitti. Neymiş? Türkmüşüm, neymiş? Ya sen de kulsun, ben de kulum. Sen de Adem'in oğlusun, ben de Adem'in oğluyum. Hani baba oğluna diyor ya, benim adım Ahmet, o benimki Mehmet. Mehmet! Ben üstünüm ya. Niye? Adım Mehmet ya. <laughs> Aferin sana ya. Bunun gibi kardeşlerim. Bak, ilk ırkçı şeytandır zaten. Nerede başlattı? Ben ateşten yaratıldım diyor. Bak, onun adımı ha. Onun adımlarına tabi olmayın diyoruz ya. Ben ateşten yaratıldım. Mazerete bak mazerete. Şu anda nerede? Allah'ın lanetine mahkum olmuş bir şekilde ebedi cehennemde değil mi? Kalacak bir varlık kardeşim. Ona mühlet verildi. Şu imtihan sahnesi geçene kadar. Ama şeytan cehenneme yalnız gitmeyecek kardeşler. وَلَقَدْ اَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Çoklarını saptırdı. Arkasında büyük bir cemaati olacak. Hatta o cemaat cennete girenlerden çok olacak. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, insanların büyük kısmı cehenneme girecektir. Yani azınlıkta kalan bir kısım cennete girecek. Allah aklımızı başımıza alırsın kardeşler. Aman ha, soyunla sopunla övünme. Varsa takvanla değil mi? Böyle kemalinle ortaya çık. Bizden değildir diyor ha kardeşlerim Efendimiz. Bak bu sözlerin altını çiziyorum ha. Bizden değildir diyor. Daha ne desin ya? Bizden değildir. Irkını kendi başkasının ırkından gören bizden değildir. Bu uğurda ölen bizden değildir. Bunun davasını güden bizden değildir. Miştir.